Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, <laughs> dedeler, nineler. Ya ne kadar şanslıyım, ne kadar güzel bir şehirde yaşıyorum. Böyle her yerinden bombalar patlıyor, lezzetler patlıyor. Bak arkada Polen Döner'e geldik şimdi. Polen Döner'de böyle meraklı bir usta, inovatif bir adam. Ne yapsam demiş, bir sesleniş var, bir haykırışı var. Diyor ki TÜBİTAK diyor, Aselsan diyor. Duy beni, gör beni artık diyor. Bak burada diyor ben diyor ilaçlar hazırlıyorum diyor. Şimdi o ilaçları tatmaya geçiyorum. Apoş'um kamerayı senden alacağım. Bak böyle şu bulvarın kenarında Polen Döner'e geldik. İçeride böyle bilim meraklısı bir adam. Bilime kafayı yormuş bir adam bak. Usta kolay gelsin Ali Usta.
Hoş geldiniz Fatih Bey.
Ne yapıyorsun? Bilim mi hazırlıyorsun?
Evet.
İlaçlar mı hazırlıyorsun burada?
Evet, ilaçları hazırlıyoruz.
Allah'ına kurbanım senin. Bak hele sakat olma, sakat çıkmasın ha.
Yok yok.
Ne o elindeki?
Satır efendim.
Satır.
Evet.
Böyle inovasyon bu adamın derdi. Böyle inovasyonlar, yenilikler yapmak. Böyle yeni yeni icatlar çıkartıyorsun Ali Ustam.
Evet.
Sen eski ustalardansın belli. Kaç yılın, kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Evet. on beş bitti. on altıya gireceğiz.
Maşallah Allah'ına kurban. Ama var ya sana bir şey söyleyeyim mi? yirmi yirmi beş anca gösteriyorsun.
Genetik baba tarafına çekmişiz.
Memleket nere?
Şanlıurfa Siverek.
Allah'ına kurban seni Sivereklim. İşte bak Adana'nın güzelliği burada.
Evet.
Mardinli gelmiş. Urfalı gelmiş. Diyarbakırlısı. Hepsi burada.
Evet.
Lezzetler yapıyor. Şimdi benim aklımı al. Ali Ustam beni koştur.
Ne istersen sana bir İskenderun usulü dürüm yapayım.
Beni yap baba. Yap baba.
Ondan sonra bir de değişiklik olsun diye bir sürpriz yapacağım sana.
Sürprizli.
Evet.
Allah'ına kurban senin. Bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi
Evet.
dürümün şeyini de keskinleştirdim bıçağını da iyice. Harun Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Harun Ustam burada iki tane ahiretlik böyle çalışıyorlar bunların derdi ilaç. İlaç endüstrisi. Diyor ki Aselsan diyor.
Evet.
TÜBİTAK diyor. Duy benim sesimi diyor.
Evet.
Burada diyor hastalıkların diyor çaresini buldum ben diyor. Bak hemen başladı.
İlaç ilaç. Sos dedim ilaç.
Sihir gösterileri. Sihir gösterileri hemen başladı bak. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Öyle döndürüyorum böyle aklımı almaya çalışıyorsun.
Biliyorum nar nar.
Aklımı almaya, aklımı al. Aklımı al. Ama giderken paket yap Ali Ustam, tamam mı?
Tamam tamam.
Heh. Bak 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 bak. Heh. Heh. Şimdi
Evet.
bu İskenderun usulü mü yapıyorsun? Hadi bakalım.
Evet, İskenderun usulü.
Şu sosunu biraz anlatır mısın Ali Ustam bana?
Sosunu domates salçasını kavuruyorum tereyağıyla.
Heh. Of.
Kekikle.
Gizli sos yok mu burada? Sen gizli mizli bir şey var mı?
Gizli yok, ben e, kendi yemediğimi müşteriye yedirmiyorum.
Heh. Bak içinde bir şeyler yüzüyor, o ne?
Defne yaprağı.
Bir kaldır hele onları bak. Şeytanın aklına gelmeyecek işler. Defne var.
Bak böyle defne yaprağı abi.
He, yapraklar da burada hatta. Bak.
Mis mis. Bak.
Allah at hele biraz daha.
Bir ölçü kullanmıyorum böyle Ali Ustam, ne bileyim tartmadın. Neye göre belirliyorsun?
Bu yaprak yani zararı yok, faydası var.
Heh.
Faydası daha çok. Yani yok on tane çok, beş tane az olur.
Yani çok dağıtmazsın. Heh. Heh. Kendin göz kararı.
Yani onu kendi göz kararı ayarlarsınız.
Heh. Ekmeğimiz de burada çıtırlaşıyor.
Çıtır çıtır oluyor efendim.
Şimdi o tavukları buraya getir Ali Ustam. O tavukları tut. Tut getir buraya getir. Bak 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 bak. Of. Heh. Senden ricam. Pek böyle ustan da işine karışılmaz ama bunları böyle soslar mısın bana?
Tabi tabi.
Bak. Bak.
Ağzına layık yapın hemen.
Yap ustam yap. Aklımı al. Ben deli gibi koştur. Bak. Bu şimdi bana özel olmuyor değil mi? Yani isteyenler, heh, niye böyle yaptın onu bir anlatır mısın?
İsteyene çift taraflı. Hem çiğ kalması için, yani normalde kesimde de çiğ kalmıyor ama e, görmek için, insanın görerek yemesi için çift taraflı pişiriyorum.
Heh. Heh. Bazı müşteriler istediği zaman böyle iyice pişsin, iki taraf eşit olsun dediği zaman böyle yapıyorsun bak.
Evet. Evet efendim.
Oo. Bak bana torpil morpil yapma. Herkese verdiğin gibi istiyorum, tamam mı?
Herkese efendim. Yiyen bilir.
Yiyen bilir.
Evet.
Oo. Bunlar ilaç ya. İlaç ilaç. Heh. Şimdi. Heh. Dök ustam dök. Bak torpilli olmadı değil mi? Güzel.
Hayır hayır.
Güzel güzel. Heh.
Bunu ocağımıza geri alalım.
Onları da ocağına geri al.
İlacımızı sıkalım, mayonez ilacımız.
Heh. Sende ketçap yok bildiğim kadarıyla.
Ketçap kullanmıyorum. Sos mayonez sanatı.
Ketçap kullanmıyorsun. Mayonezi de kendin yapıyorsun.
Kendim yapıyorum, el yapımı.
Kendin yapıyorsun. Böyle bir sarımsaklı mayonez değil mi?
Sarımsaklı mayonez, nane de var içinde.
İçinde nane var, sarımsak var.
Evet.
Of. Şu sosu esirgeme ustam bana.
Evet sos.
Sosunu esirgeme. Bunları her zaman bulamıyoruz. Bak. Bak. Koy kuzum. Şimdi bazı izleyenler diyecek ki bu böyle çok böyle bulamaç gibi olmadı mı diye. Ama bizim İskenderun dönerinin özelliği böyle soslarla zenginleşmesi değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Sar ustam sar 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 sar.
Çıtır çıtır. İskenderun usulü.
Oo. Vallahi efsane oldu.
Lokum lokum.
Hı. Şimdi kes abi.
Keseyim mi ortadan?
Bak. Şöyle bir görelim yavruyu. Of. Of of of. Heh. Tamamdır.
Evet, sürprizlerimizden başlayalım.
<laughs> Ali Usta şimdi ikinci bölüme geçtik. Sürprizin bayağı güzelmiş bu arada.
Evet, tulum peyniri.
Ben de çok severim tulum peynirini.
Şanlıurfa'dan, Şanlıurfa'dan Siverek'ten kendi memleketimden getirdim.
Oy Siverekli hemşerim benim.
Kendi toprağımın peyniri.
Sen de Allah'ına kurban. Bir de burada beyaz bir tulum var.
Evet, bu da Urfa Şanlıurfa tulum peyniri.
Of. Hem bidon, bidon da isteyene bidon tulum.
Evet.
Bazıları çünkü deri için kokuyor falan diyebiliyor değil mi? Onun için de vallahi bakacağım.
Şimdi keseceğim, bakarsın tadına da mükemmel tadı var.
Şunu şöyle alalım. Aman dikkat et Alim. Allah'ına kurban senin. Heh. Heh.
Of be, bunlar bizim özümüz işte, özümüz.
E, memleket kokuyor abi, memleket.
Oy. Vallahi baksana içinde bazı yerler mavileşmiş ya, damarlar var.
Evet, evet.
Bunlar işte antibiyotik.
Antibiyotik, ilaç, ilaç abi.
Antibiyotik.
İlaç yapıyoruz biz burada ya.
Harbiden mis gibi koktu ha.
Mis mis.
Bu neymiş ya? Bak bir bakayım hele tadına. Oy kuzum.
Bak bakalım.
Oy kuzum. Bu neymiş abi ya?
Evet, yeni ustasına da tattıralım.
Ustam bir bak bakayım. Vallahi dağılıyor. Bundan şimdi dür dürüme mi koyacaksın?
Memleket. Evet, dürüme katacağım abi.
Of. Bir de şundan da istiyorum o zaman. Ben her zaman bulamıyorum.
Hemen sana bunu da keselim.
Onu da kes. Aman ustam. Heh. Vallahi bıçak da neşter ha. Hmm.
Mis mis, of.
Kar gibi ya.
Memlekete gittiğimi hissettim ya.
Vallahi. Çok çok iyi. Şimdi bunları sen hazırla ustam. Of Ali ustam. Şimdi peynirlerimizi kestik. Tulum peyniri de var. Bidon tulum da var. Deri tulum da var. Şuraya ayırdım. Şimdi ben kararsızım.
Sana
İkisinden de yiyeceğim ama bugün çekimde deri mi yapalım?
evet. Deri, deri yapalım.
Şöyle yapalım. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızın da.
Tadına baktın zaten ikisinde. Da.
O da öyle çok.
İçimizden de bu geçiyordu.
<laughs> İçimizden de o geçiyordu.
Evet.
Eh, of yine böyle soslu ekmeğin geldi.
Yağa batırayım sana bir, bir saniye.
Batır yağlarına batır. Bizim aklımızı al. Aklımızı al Ali Ustam. Al aklımızı. İsmi güzel Alim. İsmi güzel Alim. Of. Biraz da sos döksene o ekmeğe.
Peki.
Dök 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 dök. Bak heh. Dök kuzum dök kuzum dök. Dök dök. Bunlar şerbet şurup ya. Şurup. Ali Ustam bak bu ay başıma gelen en güzel şeylerden birisin sen benim ya. Bak en güzel şeylerden birisin başıma gelen.
Tabii.
Seni geç buldum. Tez yitirmeyeceğim. Kırkımda buldum seni.
Evet.
Seni kırkımda buldum. Ama yitirmeyeceğim Ali Ustam. <laughs> Allah'ına kurban.
Lokum lokum.
Heh, şimdi tavuk koyalım içerisine. Sen ustaya karışmıyorum gerçi ben. Tavuk. Heh.
Tavuk, tulum peyniri.
O kadar değil mi? Heh. Tavukla tulum peyniri. Oy kuzum. Önce tulumlara mı koyuyorsun? Koy kuzum koy.
Bunları böyle yayalım.
Koy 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 koy. Of. Bunu sadece tavukla şenlendireceksin şimdi. Sosumuzu da zaten koyduk.
Evet.
Getir babam tavuğumuzu da. Hmm. Heh. Koy ustam koy.
Bak nar gibi kızartmışız bir de.
Heh. İki tarafı da kızardı onların.
Evet.
Oy kuzum. Bu ne oldu ya? Vallahi. Ölümsüzlüğün iksiri oldu ha bu. Kurşun geçirmez yelek.
Bu da, bu da benim torpilim sana.
Anneler bunu çocuklarına, bunu yiyen taşı
Yedirsin. Deler.
Koştur bizi Ali Ustam. Buradan Mersin'e doğru koştur bizi.
Sosu bol daldırıyorum sosa. Sos deyince polen döner aklınıza gelsin.
Batır, batır, batır. Defne yaprakları. Of. Özel olmayan sosu Ali Ustam'ın.
Evet.
Ali Ustam'ın özel olmayan lezzetli sosu. Heh. Dök ustam dök. Dök artık. Vuslat vakti gelsin. Sevenleri kavuştur. Sevenleri kavuştur artık. Oy. Hı. Bu da böyle hazır.
Mayonez ister misin? Sever misin?
Yok, buna mayonez istemiyorum ben.
Tabii. Ben de tercihim mayonez değildi.
Sadece şimdi peynirli, heh, peynirli tavuğumuzun tadına bakalım. Hadi bakayım ya Allah bismillah.
Sarıyorum. Öf Allah'ım Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım.
Lokum lokum.
Ne oldu ya? Heh, sar abi. Ben masaya geçiyorum. Seni yordum Ali Ustam. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Kardeşimsin sen benim. Hadi görüşürüz. Niyazim. Niyazim bak kuzum bak. Bak. En mutlu ana geldik. Böyle yarısı bu kadar ha. Bak yarısı bu kadar bu yavruların. İki tane tomruk. Bunun fiyatı on bir liraymış. İçecekle beraber. on bir lira. Bunun şimdi İskenderun usulünün bir tadına bakalım. Bol gibi ya. Dur hele. Bak. <laughs> Bak. Şuruplarını şöyle koyayım üzerine. Hmm. Vallahi. Tavuk var ya tavuk. Pamuk olmuş. O en son bir de iki tarafını da pişirdi ustam. Vallahi bu ne ya? Hmm. Bak. İçinde hem maydanoz var. Az da nane doğradı ustam. Böyle efsane bir şeye dönüştü. Biraz da şimdi şu mayonezi de göstereyim. Bunu ustamız kendi hazırlıyor. Günlük. Taze içinde bakın şu siyah parçacıklar nane. Kuru nane. Hmm. Normalde biliyorsunuz mayonez öyle pek aram yok. Sevmem. Ama böyle ev yapımı olunca dayanamıyorum.
Fatih, dönercinin adı Polen olunca böyle arılar da geliyor.
Hmm. Vay kuzum be. Hoş geldin dayıoğlu. Yer mi acaba? Hı? Usta, döner yer mi? Şimdi bunu biraz sonra icabına bakacağım. Aslı ben şurada bombayı merak ediyorum. Yani bu Türkiye'de bir ilk. Tulum peynirli hem de gerçek böyle deri. Böyle çakma deri tulumlardan da değil yani böyle. Aman arı kardeş, arı kardeş. Heh. Gitti. Şunu merak ediyorum. Of, böyle sanki var ya. Yaylaya çıkmışsın böyle yayla, yayla gibi kokuyor. Mis oldu mis. Şimdi bunu zaten sosunu ekledi ustam. Şöyle bir tadına bakıyorum. Ya Allah. Ya Bismillah. Hı.
Şimdi deri tulum böyle biraz ağır, e, tadı baskın bir peynir. Deri peyniri. İsteyene bidonda da, bidon tulum da var. Bu biraz daha light, daha hafif. Ama benim tercihim deri. Efsane olmuş. Hmm. Az bir mayonezi deneyelim bakalım. Hmm. Şimdi servis başladı. Saat bire yaklaşıyor. Biraz sonra burası mahşer yeri gibi oldu. Sağ olsun ustamız da bizi kırmadı. Çekimi erken yaptık. Dostlar burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Öyle bin çeşit sos, bin çeşit mayonez yok. Bir tane kendi yaptıkları sosları var. Bir tane mayonezleri var. Turşuları da böyle. İkramları. Yanında tabii bir de olmazsa olmaz. <laughs> Bunu da içsek. Apoşum kurşun işler mi bize?
İşlemez.
Şunu yerken tüfekle tarasalar düşer miyiz?
Düşmeyiz.
Atom bomba, atom bombası belki biraz sarsabilir ama bıra- bırakmayız yine değil mi?
Sarsabilir. Aynen.
Biraz. Hmm. Dostlar. Abdi İpekçi Caddesi oluyor burası herhalde.
Evet.
Abdi İpekçi Caddesi hemen Kenan Evren'le paralel bir cadde. Arka kısmında Kenan Evren Halk Pazarı'nın hemen arkasında Polen Döner'i. Yanında Osman Bey Pastanesi var. Tavsiye ediyorum. Bence bu lokmaları kaçırmasınlar.
Kaçırmasın.
Kaçırmasınlar. Bunu yiyen taşı deler, deler.
Derler.
Hadi bakalım dostlar, şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın.